Arkadaşlar merhaba. Bugün size paket kaybı testi nasıl yapılır? Yani İngilizcesiyle packet loss test nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle ping testi nokta com adresine giriyoruz. Burada eğer genel bir test yapmak istiyorsanız ayarları bu şekilde bırakıp aşağı inip teste başla diyebilirsiniz. Spesifik bir e, test yapmak istiyorsanız, örnek veriyorum, e, bir oyun oynayacaksınızdır. Mesela C S, C S iki oynayacaksınız ve bağlanacağınız sunucu, örnek veriyorum, Avrupa'dadır. Örneğin Almanya'dadır. Buraya basıp testi başlat diyorsunuz. Hemen başlatalım ve görelim sonuçlar ne, nasıl çıkacak. Başlattığımızda burada sunucuya paket gönderiyor ve cevap bekliyor. Bir paket gidip, e, karşılığı gelmese demek ki paket kaybınız var ve bunun, e, sonucunu görebiliyorsunuz. Şimdi benim iki nokta beş, e, yüzdelik dilimde bir paket kaybım varmış. Gecikme sürem de bin yüz kırk bir olarak çıktı. Çünkü biraz sıkıntılı bir internetim var. Jitter değerimde on altı milisaniye şeklinde çıktı. Buradan da gerekli istatistikleri görebilirsiniz. Ayrıca, e, diğer teknik bilgileri de buradan okuyabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yardım edebileceğim bir şey varsa lütfen yorumda belirtin.